Soframızı çekeriz, semaverimizi çekeriz. İpek, dedene bak.
Merhaba sevgili dostlar. Bugün günlerden pazar. Yaylaya çıktık. Sabah kahvaltısı yapacağız. Yaylada gezip dolaşıp böğürtlen bulacağız. Şu anda zaten herkes ormanın içine dağıldı. Böğürtlen toplamaya başladı. En küçük canavar da böğürtlen yemeye başladı. İpek, bakar mısın? Sen ne yapıyorsun?
Çilek topluyorum, reçel yapacağım.
Çilek mi topluyorsun, böğürtlen mi?
Şey böğürtlen, böğürtlen.
Ha.
Çilek diyorum, böğürtlen. Bunda e, kimi erişmemiş, erişeni toplamışlar, bulamıyorum ki.
Bulunur, bulunur, bulunur. Merak etme.
Fatih, çok gezmek lazım, onda ben çok gezemiyorum.
Gel.
Buldun mu Mavişi? Bu da doğanın bize bir armağanı. Böğürtlenler var. Böğürtlenleri topluyoruz.
Ormanın içinde.
Toplayabildin mi?
Ha bu kadara bulabildim. Çok gezemiyorum. Gitti gene dolaşıyorum.
Olsun. Biz de buluruz.
Bu kadara buldum. Yine ben yeni toplam.
Ne yapacaksın onlardan?
Reçel yapacağım bu ya. Ben bunları seviyorum. Aslında
Bakayım. Oo.
hani bakayım Fatih.
Doğanın verdiği nimet.
İyi de bulmuşuz.
Şunu buna dök.
Ben, ben de birazını da baban buldu attı buraya.
Daha çok doldurmak için.
He.
Özgür'ün de var orada.
Ben de bunu buldum.
Beraber bulduk.
Az dur kızım, düşme.
Beraber topladık.
Bir şey var anneciğim.
Hani ya Özgür bulabilir mi?
Yok, bunu boşalttık. Fatih abi.
Ben
Özgür.
Çok yedim bugün.
Hafif olanı versene iki dakika.
Benim yok. Maşallah iyi toplamışsın sen Çakır teyze.
Bunu da iki kızımını Zeki buldu attı buraya.
Hadi iki dakika versene.
Az dur bak. Aha.
ben bir tane buldum ki.
Az alayım kızım, alayım alayım.
Ne var?
Gene de Zeki buldu attı. Dağlarda ben
Kısa günün kârı, kısa günün kârı, böğürtlen ve kara mantarımız. Sen yeter ki yola çık,
temizleyecek.
nasibini ara. Doğaya çık, nasibini ara.
Ben kalksam.
Seninki de o, o kadar var yine seninki de. Butun büyük, o yüzden sen şey zannediyor.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Doğada yeşille iç içe hem gezdik. Sabah kahvaltısını burada yaptık.
Aldım.
Şunu da al. Ha bak bastır ama bir tanesine bastı. Ayağın altında.
Bir şey olmaz.
Al onu da.
Şunu da buraya koysam bir şey olur mu?
Koyma koyma oraya koyma.
Elime alamıyorum da.
Ay maşallah. Bu da böyle bir böğürtlen. Bu şekilde olmuş. Seni yaradana kurban olayım. Bugün de günün sonuna geldik. Bir gün de böyle geçti. Akşam üzeri duman, yağmur, sisi bizi karşıladı.